İster kripto, ister forex, ister altın ya da gümüşü tek bir platform üzerinde trade yapabiliyorsun. Yani alım satım yapıp buradan kar elde edebiliyorsun. Peki nasıl olacak bunlar? Bugün kriptonun birazcık daha derinlemesine, aslında herkesin öğrenmesi gereken merkeziyetsiz tarafa geçiş yapacağız. Ve bunun yanında birçok faydaları da olacak, haberiniz olsun. Bugünkü videoyu saniye saniye dikkatle izlemeyi unutmayın. Çünkü aslında atlamamanız gereken çok fazla önemli nokta var. Hepsinden bir bir bahsedeceğim. Arkanıza yaslanın ve hazırlanın. Hem mobilden hem de bilgisayar üzerinden çok rahat bir şekilde tüm işlemleri öğrenebileceksiniz. Adım bir. Öncelikle sitemize şimdi giriş yapmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Açıklamalara size bir link bıraktım. Bu link size çok fazla ekstra fayda sağlayacak buraya başlarken, haberiniz olsun. Nedenlerinden de biraz daha bahsedeceğim. Merkle Trade'in kendi sitesine giriyoruz. Buraya girdikten sonra bakın şöyle bir uyarı çıktı ekranımıza. Burada Doğukan diye bir referral kod kısmının çıkması lazım. Bu önemli, haberiniz olsun. Ama eğer kripto işlemlerinde yeniyseniz bir tane de bir MetaMask cüzdanına ihtiyacınız var bunları yaparken. Peki bunu nasıl indireceğiz? Ben bunun da linkini bırakacağım ama yine de isteyenler için. Google'a geldim. Buraya MetaMask yazıyorum bakın. MetaMask yazdıktan sonra doğru sayfaya gitmeniz çok önemli. Çok fazla dolandırıcı da çıkıyor. Ben sizin yerinizde olsam her zaman açıklamalardaki linkleri kullanırım, haberiniz olsun. Buradan MetaMask'a girdim. metamask nokta i o. Bunu ister Google Play'den telefonunuza indirebilirsiniz ya da isterseniz Chrome üzerinden bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hiç fark etmez. İkisinde de var. Ben hemen Chrome için indir tuşuna basıyorum buradan. Chrome'a ekle diyorum. Uzantı ekle diyorum ve eklendi dedi. Ardından şu tuşta bakın burada MetaMask kullanım bölümü kullanım şartlarını kabul ediyorum dedim. Yeni bir cüzdan oluştur dedim. Bunları okey diyorum, kabul ediyorum diyorum ve bir şifre oluşturmamı istiyor. Bu şifre bu bilgisayara özel bir şifre veya mobil telefonunuza özel bir şifre, haberiniz olsun. Rastgele bir şifrenizi yazın buraya. MetaMask'ın benim için bu şifreyi kurtaramayacağını anlıyorum diyoruz. Bu önemli bir detay. Bu sadece sizin sorumluluğunuzda. Merkeziyetsiz tarafın bütün güvenliği sizsiniz arkadaşlar. Size yardımcı olabilecek kimse yok. O yüzden bu adımlara dikkat edin. Yeni bir cüzdan oluştur dedim. Buradaki kısımda cüzdanımı koru dediğinizde size on iki tane kelime verecek buraya. Bu kelimeleri dikkatlice bir kağıda, deftere, bakın bilgisayara değil, kağıda, deftere not alın. Çünkü bunlara ulaşan herkes sizin cüzdanınıza erişebilir demek. O yüzden burada çok dikkatli olmanız lazım, haberiniz olsun. Ben buradan daha sonra hatırlata basarsanız bu kelimelere daha sonra bakmanız gerekir ama benim size tavsiyem her zaman cüzdanımı koru deyip oradaki kelimeleri not etmeniz ve sonra ilerlemeniz. Ben daha sonra hatırlat diyorum size, şu anda bu tarafa gösteremeyeceğim için yedekleyene kadar hesaplarımı kaybedebileceğimi anlıyorum diyor. Bakın burası önemli, hesap güvenliği çok önemli. Ben anlıyorum ve atla diyorum. Başarılı, anladım dedim.
Sonraki dedim, bitti dedim ve işlemim tamamlandı. Merkeziyetsiz cüzdanım şu anda elime geldi. Ardından bu sayfaya geri döndüm ve bakın cüzdanımı bağla, Connect Wallet tuşuna basıyorum. Buradan MetaMask'ı seçiyorum. Bilgisayarda daha yeni başladığımız için görmedi. Bir kapatalım, tekrar açalım bunları. Sayfayı tekrar açacağım. Bakın tekrar zaten bu ekran geldi. Cüzdanı yeni yüklediğimiz için algılaması birazcık zaman alabilir. O yüzden siz öncelikle MetaMask kurup sonrasında tekrar girin buraya. Connect Wallet dedim. MetaMask'ı seçtim. Bakın yukarıda yüklendi diye çıktı zaten şifrem. Az önce yarattığım şifrem. Hemen bunu buraya yazdım. Onaylıyor musunuz dedi. Evet dedim. Sonraki onayla dedim. Ve trade işlemini başlatayım mı diyor. Bir tuşla hızlı bir şekilde yapmak için. Evet diyorum. Enable Trading tuşuna basıyorum burada. Onayla diyorum. Tekrar cüzdanı kontrol etti. Bir daha onayla diyorum. Ve evet diyor. Davet edildiniz. Özel ödülleri almak için diyor bu kodla devam etmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Tamamlandı. Bakın bize üç tane parça verdi. Burada trade işlemini, alsat işlemini bizim için oyunlaştıran ve bu sayede öğrenmemizi sağlayan bir sistem var. Hem yeni başlayanlar için çok rahat bir öğrenme sistemi hem de aynı zamanda trade işini bilenler için de çok rahat bir ödülleri alabilecekleri pratik sistemi, haberiniz olsun. Shovel yani bir tane kazma, kazma değil kürek, bir tane ceket, bir tane de kask verdi. Bunlar bizim ne işimize yarıyor? Hemen dışarıya bastım, kapandı. Bunu gidip takmayı unutmayın diyor, takacağız. Yukarıdan profile basıyorum şimdi. Bakın böyle bir yer. Öncelikle kaskımızı taktığımızda Equip'e basıyorum. Çıkartırken bir şey olacak falan. Bunlar satılmıyor bu arada. Bunlar sadece size artı puanlar veriyor. Oyun içerisinde burada X P yani aslında deneyim puanı kazanabileceğiniz yerler var. Ve bu taraflardan ekstra ödüller, ekstra kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Kaskı takmak size yüzde beş bir deneyim puanında artış veriyor burada. Ceketi giyerseniz, bakın bunu da giyelim. Toplam işlem ücretlerinde biliyorsunuz borsaların işlem ücretleri olur. Buradan da yüzde beş bir indirim alıyorsunuz. Küreye bastığınızda ise tekrar equip dedim. Bu sefer de buradan yüzde beş bir puan ekstrası kazanıyoruz. Bunlar gerçekten güzel şeyler, keyifli şeyler yani aslında bizim trade hareketlerimizi birazcık daha kolaylaştırıyor ve eğlenceli hale getiriyor burası. Şimdi asıl önemli kısma geçiyoruz. Bu tarafa kadar bakın herhangi bir ödeme yapmadık. Ve bunları da biliyorsunuz alırken sadece linkten giderseniz alıyorsunuz, yoksa bu ödülleri kazanamazsınız. Buna unutmayın. Bunlar olmadan başlamak saçma açıkçası bu işlere. Sonrasında para gönderme kısmı. Bunun için MetaMask cüzdanımı şu uzantılar kısmından ya buradan ya da mobilden bir sabitledim şuraya. Ardından şuradaki cüzdan adresimi bakın kopyalıyorum. Burası önemli. Şimdi yapmam gereken iki tane adım var. Benim buraya bir miktar para göndermem gerekiyor. Diğer adımlarından da tek tek bahsedeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle Binance hesabımı açıyorum. Hatta Binance'ı açmadan önce bunu bir kendime göndereyim. Bu cüzdan adresini Telegram üzerinden bir kendime göndereyim ki mobile geçtiğimde rahat rahat yapabileyim bunu. Az önce buraya gönderdiğim cüzdanı bakın Telegram içerisinden kendime göndermiştim. Buradan kopyalıyorum. Ve ardından Binance hesabıma geçiyorum. Binance hesabımda burada dikkat etmeniz gereken bir konu. Hesabınızda U S D T'leri yani dolarları U S D C'ye Verirseniz burada çok daha rahat işlem yapıyorsunuz. O yüzden bir miktar yapalım. Mesela ben buraya U S D C yazayım. Bakın U S D C, U S D T. Buraya geldim. Al dedim. İşte elimdeki dolarla bir miktar mesela buradan on U S D C alalım. U S D C al dedim. Cüzdanıma geri dönüyorum ve buradan çekim tuşuna basıyorum bakın şimdi. Çekim dedim. Burada yukarıdaki arama kısmına U S D C yazıyorum. Niye? Bunu çekmem gerekiyor çünkü. Buradan kripto ağı ile gönder diyorum. Az önce kopyaladığım cüzdan adresimi yukarıya yapıştırıyorum ve buradan A kısmından nereyi seçeceğim? B E P yirmiyi seçeceğim. Çünkü aslında en ucuz benim bunu gönderebileceğim yer burası. B E P yirmiyi seçiyorum ve ne kadar göndereyim? on dolar ben buraya göndereyim ki deneyim işlemlerimi size göstermek istiyorum burayı. on dolar dedim. Çekim tuşuna bastım. Onayla dedim. Bu kısım tamamlandı. Şimdi yapılması gereken bir adım daha var size. Merkeziyetsiz tarafta gaz ücreti dediğimiz bir olay var. Bu gaz ücreti de siz işlem yaparken bir miktar o ağın ücretinden aslında ödeme yapmanız gerekiyor. Bu üç sent, beş sent, altı sent gibi miktarlar. Ama bunun için biz B N B ağını seçtiğimiz için B E P yirmi ağını az önce kopyaladığımız cüzdana birazcık da B N B göndermemiz gerekiyor. Tekrar çekim tuşuna basıyorum. Ve bunu istediğiniz zaman geri alabilirsiniz, haberiniz olsun. B N B yazdım buraya. Bunu seçtim. Kripto ile gönder dedim. Az önce kopyaladığım cüzdan adresini tekrar yapıştırıyorum. Aynı cüzdan. Ağı bu sefer yine B E P yirmi seçiyorum. Ve buraya sıfır virgül sıfır iki B N B dedim. Bu da aşağı yukarı on dolarlık bir B N B oluyor. Fazla bile ama merkeziyetsiz tarafı kullanmak istiyorsanız bu tarafa birazcık daha önem vermeniz lazım. Haberiniz olsun. Çekim diyelim. Onayla diyelim. Bunu da devam ettirdim. Bu işlem de tamam. Artık bilgisayara geri dönebiliriz. Burada aşağı yukarı, e, ne kadarlık bir herhalde iki üç dakika içerisinde bizim tüm paralarımız cüzdanımıza geçmiş olacak. Hemen hatta şöyle yapalım. MetaMask'ı açalım. Geldim buraya bakın. Merkle Trade dedim. Dashboard dedim. Ekranımız bu şekilde. Şu sağda user bilmem ne yazacak, sizde de böyle. Buna bastım ve burada deposit diye bir kısım var. Buradan deposit'e basıyorum. Burada biz az önce ne yaptık? B E P yirmi ağında U S D C aldık ve bakın buraya zaten hemen gelmiş bile. dokuz nokta seksen olarak buraya gelmiş. Niye? yirmi sentte biz çekerken fee kesti Binance. Bu yüzden dokuz nokta seksen geldi buraya. Buna basıyorum. Ne kadarını diyor? Ben buradan balance'a bastığımda tamamını zaten buraya alıyor. Tamamını seçip Switch Network'e basıyorum önce. Burası geldi. Onayla diyorum. Ağı değiştir diyorum. Bu kısım geldi. Approve U S D C diyorum. Bakın bu kadar harcama limiti vereceksiniz diyor. Okey mi? Okey diyorum. Bakın sekiz sentte bizden fee alıyor. B N B gönderdiğimiz için bu sayede bunu ödeyebiliyoruz. Onayla dedim. Yani dokuz nokta seksen dolar artı sekiz sentte bizden buradan B N B aldı. Bu dediğim gibi her işlem yaparken oluyor burada ama size güzel bir yanından daha bahsedeceğim. Confirm deposit dedim. Tekrar burası geldi.
Onayla diyorum. Bir elli sent daha aldı burada yine gaz ücreti olarak. Ama bu aslında parayı çekene kadar ödeyeceğimiz son B N B üzerinden gaz ücreti diyebilirim. Yani elli sekiz sentlik bir ödeme yaptık şu anda biz bu işlemleri tamamlayabilmek için. Şimdi yatırılıyor diyor. Burada bir bekleme süremiz var. Birazdan zaten alta bakın yüz saniyelik bir bekleme attı bize. bir buçuk dakika aşağı yukarı. Bu bekledikten sonra bizim B N B ağındaki U S D C'mizi Aptos ağındaki U S D C'ye çevirecek. Yani sizin için hiçbir değişiklik yok, merak etmeyin. Anlatıyorum bunları ama birazcık bu konuyla da alakalı bilgili olun diye. Para sadece merkezi borsalardan veya Bitcoin Binance'te listelenince kazanılmıyor. Böyle derinliklerini, böyle güzel taraflarını aslında kriptonun o merkeziyetsiz dediğimiz yerlerini aslında her yerde öğrenmeniz ve araştırmanız lazım. Bu da sizin için bir fırsat oldu burada. Eğlenceli, oyunlu bir şekilde bunları da anlayabileceksiniz. Sizi bu kadar konuşturmaya da gerek yoktu. Bu aralığı keserdik aslında ama bekleme alanları birazcık daha heyecanlı olsun diye anlatmaya ve bu aralarda da bilgi vermeye çalışıyorum size. Lobo lobo lop lop lop. Evet, işlem tamamlandı. Bakın ekran şu anda bir anda gitti zaten burada. Şimdi geldik trade kısmına. Bakın burası bizim alım satım yapacağımız yer. Burada sağ tarafta pay kısmında da zaten dokuz nokta sekiz doları görebiliyorsunuz. Şimdi buradaki asıl eğlenceli kısım dediğimiz neydi? Profile geri dönüyorum burada. Burada missions kısmı var. Görevler. Bir kere her gün en az bir tane trade yaparsanız yedi güne tamamladığınızda, yani her gün ekstra deneyim puanı kazanmak için takviye kazanıyorsunuz. Bu bir tarz. Görev puanlarınız yirmiye, kırka, altmışa, seksene ve yüze ulaştığında ekstra ödüller kazanacaksınız. O az önce başlangıç için linkten kayıt olunca aldıklarınız var ya, bu kısımda da farklı ödüller olacak ve altta da görevleriniz var. Ne bunlar? Frequent Trader. En az beş veya daha fazla trade yapmanı istiyor buradan. Primary Trader dediğimiz iki farklı işlem çiftinde trade yapmanızı istiyor. Kripto tarafında iki bin dolarlık işlem hacmine ulaşmanız lazım gibi gibi görevler var. Hızlı hızlı bunlara bakalım şimdi. Trade kısmına geldim. Burada aslında bildiğimiz bir yer. Sadece burada dikkat edeceğiniz, burada cross işlem yok. Burada bütün işlemleriniz izole. Bunun zaten farkını eğitim videolarımda anlatmıştım size. Yukarıda toplam o, şu anda kırk tane farklı işlem çifti var. Bunun otuz bir tanesi kriptoda, yedi tanesi forex'te, iki tanesi de commodities dediğimiz Z A U dediğimiz altın, Z A G dediğimiz de gümüş. Forex tarafını zaten biliyor, biliyordur bilenler. Burada da kripto tarafımız var. Biz bildiğimiz yerden kripto tarafına girelim. Mesela Ethereum'u seçtim. Ethereum'da bir long tarzı işlem yapacağım diyorum. Buy kısmından ne kadar olsun? Biz dokuz dolarlık bir işlem yapalım burada. üç kaldıraç, minimum üç kaldıraç seçebiliyorsunuz. Maksimumda yüz elli kaldıraç seçebiliyorsunuz burada. Ve yüz ellinin ne kadar tehlikeli olduğundan bahsetmeme gerek bile yok bence. Mesela en düşük diyelim ki üç kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsunuz görevler için. Buy long dediğimde bir uyarı veriyor. Bu ne? Diyor ki toplam ödediğiniz para Artı kaldıraç minimum üç yüz dolar olmalı diyor. Bu da ne demek? Ben eğer dokuz dolarla açıyorsam minimum otuz dört x'lik bir kaldıraç kullanmalıyım ki buy'a bastığımda toplam iki yüz doksan altı dolarlık bir pozisyon açabileyim ben burada. Ortalama bu fiyatta. Bu da diyor ki girdiğinizde sekiz nokta yetmiş iki olacak. yirmi sekiz cent bir fee ödeyeceksiniz. İşlem fee'si ödeyeceksiniz. Ve diyor ki iki bin beş yüz kırk sekize düşerse de likide olacaksınız. Bakın her şeyi yazıyor. Eğer stop loss koymak istiyorsan, T P veya nerede kapatacağını koymak istiyorsan da işlemi açmadan bile buradan ayarlayabiliyorsun. Ben buradan okey dedim. Buy long tuşuna basıyorum. İşlem gerçekleşti. Continue dedim. Bakın sırf bir işlem açtığım için bile bir kısım X P kazandım bile burada. Level atlamaya yakınlaştım. İlk günüm olduğu için yüzde bir bir X P boost kazandım burada. Continue diyorum. İşlem açtığım için bir görev tamamlandı. Diğer işte tabii her taraftan görevlerim de ilerledi benim. Continue dedim. Şimdi buraya geldim, ne oldu? Ethereum'dan bir long pozisyon açtım. Bak burada eğer paylaşım ekranı yine böyle o Binance'te falan sevdiğiniz kısım var ya, onu da burada alabiliyorsunuz isterseniz. Geldim toplam sekiz nokta yetmiş iki dolarlık bir marjin koydum içeriye. Collateral dediği marjin diğer borsalarda olan. Giriş fiyatı iki bin altı yüz on altı, lik fiyatım iki bin beş yüz kırk sekiz. Buradan da stop veya T P fiyatlarımı, kar al fiyatlarımı ayarlayabiliyorum. Geldim close position tuşuna basarsam da beni böyle bir ekran alıyor. Partial close'da ne kadarlık atıyorum, ben yarısını kapatmak istiyorum. beş dolarlık kısmını kapatmak istiyorum dediğimde bana bunu gösteriyor. Tamamını kapatmak istiyorsanız bunu kullanmıyorsunuz. Geldim buraya. Bak hepsi yazıyor. Diyor ki bu kadarlık pozisyondu. Collateral bundan buna düşecek. Toplam yirmi iki sent zararınız var diyor. Çıkış için de on dört sent ödeyeceksiniz. Funding de bu kadarmış zaten. Toplamda sekiz nokta otuz sekiz dolar burada kapatırsanız cüzdanınıza geçecek diyor. Okey diyelim, bir tane göstermiş olalım bunu da. Close position dedim. Ne demiş? During this time your position is currently in a cooldown period. Ha, sıfır saniye sonra açılacak. Ha, be-, belli bir bekleme süresi varmış herhalde, çok hızlı aç kapa olmasın diye, bilmiyorum. Öyle bir uyarı verdi. Close position'a bastım. Ben yirmi iki centle kapatmak istiyorum abi zarar dedim. Okey, kapandı. Continue dedim. Level'ım birazcık daha ilerledi. Toplam hacmim bakın altı yüz dolarlık işlem hacmi yapmış oldum. Hacim neydi? Çok kolay. üç yüz dolar açtım. üç yüz dolar kapattım. Toplamda bir kere de dokuz dolarla altı yüz dolarlık işlem hacmi yapmış oldum. Sadece yirmi sent kaybederek. Öyle düşünün. Kar da olsa zaten bu da olmazdı. Done dedim. İşlemim bitti. Profile geri gidelim. Bir görevi burada tamamlayalım bakalım. Başka hangi görevim var? Missions dedim. Ha, bir tane farklı yerde bir tane daha açalım işlem. Farklı bir şeyde hemen. Bir görevi tamamlayıp o kısmı da göstermek istiyorum. Mesela Bitcoin'den sekiz dolarlık bir tane daha elli x'lik bir işlem açalım. Buy long dedim. Şu an deneme için yaptığım için arada kar zarar çok önemli değil. Continue. Bak yine biraz daha level'ım atladı. Continue. Okay. Bakın bu görev tamamlandı. Done dedim. Bakın bu da karda. Karda olan close position diyorum. Ha, yetmiş yedi saniye.
Pozisyonu açtıktan sonra bir buçuk dakika bir cooldown period var gördüğüm kadarıyla. Buna bir öncekine denk gelmemiştim deneyimlerken. Şu anda deneyimledim. En azından siz de bunu görmüş oldunuz burada. Bu süre bittikten sonra bunu kapatabiliyoruz. Eğer şimdi kapatırsak ne oluyor ona da bakalım. Karda kapatılamaz, kapatılamaz diyor ama bir miktar zarardı. Eğer kardaysanız tık diye kapatamıyormuşsunuz. Zarardayken kapatılabiliyormuş doksan dakika içerisinde, doksan saniye içerisinde. Bekleyelim, belki düşmez. Evet, cooldown zamanımız, bekleme süremiz bitti. Hemen close position diyelim. Bakın bu kısımda bitti. Continue. Yine biraz daha X P kazandık. Bir şeyler yaptık. Devam edelim. Profilimize geri döndüm. Missions dedim. Bakın bu bitti. Dedi ki iki farklı işlem çiftinde işlem aç diye bir tane görev vardı. Done dedim. Bitti. Bir sonraki görev açıldı bunun üzerine. Diyor ki üç farklı daha aç. Yani ama üç saniyede değil. Bir tane daha açtığımda bunun bir sonraki görevini de yapmış olacağım. Böyle böyle ilerliyoruz burada. Dediğim gibi güzel bir sistem, değişik bir sistem. Böyle oyunlaştırılması sistemin öğrenilmesini bence çok daha fazla kolaylaştırılıyor. O yüzden mutlaka test edebilirsiniz. Burada yarışmalar var. Bakın trade yarışmaları var. Bunlara katılabilirsiniz. Nasıl toplam beş bin Aptos dağıtılan böyle böyle güzel olaylar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa bana her zaman YouTube yorumlarından veya Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.